Buna göre Rusya'nın bu politikasına ulaşmada Osmanlı İmparatorluğu'na karşı faaliyetlerinden hangilerini uygulaması beklenebilir? Prens Potemkin, Doğu sisteminin büyük planı adıyla Osmanlı Devleti'ni yıkma projesini hazırladı. Projeye göre Türkler Avrupa'dan atılacak, İstanbul merkez olmak üzere bir Rus prensinin yönetiminde Grek devleti kurulacaktı. Hatta bu planı çok önemseyen ikinci Katerina bin yedi yüz yetmiş dokuzda doğan torununa Bizans İmparatorluğu'nun kurucusu Konstantin'in adını vermişti. Peki arkadaşlar, bakalım öncülerimize. Slavları ayaklandırma olur mu arkadaşlar? Tabii ki olur. Çünkü zaten en büyük amaç Osmanlı'yı Avrupa'dan atmaksa, e, öncelikle işte Balkanlardan da başlanabilir. Dolayısıyla Rusya zaten, e, Panslavizm politikasını da uygulamak istediğinden dolayı Slavları ayaklandıracaktır diyebiliriz. Ortodoksları himaye etme tabii ki olur arkadaşlar. Çünkü zaten kurulacak olan Grek devleti Hristiyan dinine mensup olan insanlardan, hatta Ortodokslardan bile oluşabilir çoğunlukla. Dolayısıyla Ortodoksları himaye ederse eğer Rusya bu projeye büyük bir katkı sağlamış olacaktır. Ve isterse doğrudan savaş da açabilir arkadaşlar. Çünkü zaten Osmanlı bu süreçlerde biliyorsunuz ki, e, askeri açıdan Avrupa devletlerinde gerisinde kalmıştı. Dolayısıyla savaş açmaktan da çekinmeyecektir. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır. Bu projenin gündeme getirilmesinde durumlarından hangilerinin etkili olduğu savunulabilir? Dakya projesi Rusya ve Avusturya arasında Osmanlı topraklarını paylaşmak amacıyla hazırlanmıştır. Bu projeye göre Eflak, Boğdan ve Besarabya'da, yani Dinyester ve Tuna nehirleri arasında Dakya adıyla Rusya ve Avusturya'ya bağımlı bir devlet kurulacaktı. Peki arkadaşlar bakalım. Avusturya'nın egemenlik alanını genişletmeye çalışması olmaz mı? Tabii ki olur. Çünkü Dakya adıyla kurulan devlet Rusya ve Avusturya'ya bağımlı olacakmış. Rusya'nın sıcak denizlere inme politikasında elbette etkili olur arkadaşlar. Çünkü bu topraklara doğru yaklaştıkça, zaten Osmanlı topraklarını paylaştıkça ne olacak? Sıcak denizlere inmiş olacak aslında Rusya. Doğru. Osmanlı Devleti'nin siyasi ve askeri sorunlar yaşaması tabii ki arkadaşlar, çünkü Osmanlı zaten bu dönemde yavaş yavaş e, savaş kaybedişlerine başlamıştı, gerilemeye başlamıştı. Dolayısıyla Avrupalı devletler zaten Osmanlı'ya savaş ilan etmekten vesaire çekinmeyecekler. Yani içerisinde siyasi ve askeri sorunlar yaşaması Rusya ve Avusturya'yı da cesaretlendirecek bir durumdur. Dolayısıyla üçüncü öncüle de ulaşabiliriz. Bu sebeplerle doğru cevabımız E şıkkı olacaktır.
Buna göre on sekizinci yüzyılda Osmanlı-Rus ilişkilerinde unsurlarından hangilerinin daha çok yaşanması beklenebilir? on sekizinci yüzyılda Rusya Balkanlar üzerinde hakimiyet kurmak isterken diğer taraftan Karadeniz'e inebilmek için de Kırım'ı almak istiyordu. Peki arkadaşlar bakalım. Sıcak çatışma olur mu? Tabii ki olur. Çünkü Rusya'nın bazı emelleri var ve Osmanlı Devleti zaten askeri açıdan güçlü değil. Bu yüzden Rusya Osmanlı Devleti'ne rahat bir şekilde saldırabilir arkadaşlar. Savaşlar yaşanabilir. Dolayısıyla birinci öncüle ulaşabiliriz. Ticari ilişkiler olur mu arkadaşlar? Olmaz, çünkü Rusya Balkanlar üzerinde hakimiyet kurmak istiyorsa Osmanlı ile ticari ilişkiye girerek orada Balkanlar üzerinde yani hakimiyet kurabilir mi? Tabii ki kuramaz arkadaşlar. Aynı şekilde Osmanlı ile tabii ki ittifak ilişkisi de kurmayacaktır. Çünkü zaten Osmanlı topraklarına hakim olmak istiyor Rusya. Bu sebeplerle doğru cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Bu durum aşağıdakilerden hangisinin bir göstergesidir? Osmanlı Devleti bin yedi yüz on bir Prut Savaşı'nda Rusya'ya karşı askeri başarı sağlamasına rağmen imzalanan Prut Antlaşması'yla Rusya'ya kısıtlayıcı bir yaptırımda bulunamamıştır. O zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti, e, savaşta kazanıyor, askeri olarak başarılı ama masada kaybediyor. Yani anlaşma sürecinde başarısız olmuş oluyor. Bakalım şıklarımıza. Osmanlı Devleti'nin diplomatik alanda başarısız olduğunun tabii ki doğru arkadaşlar. Çünkü anlaşmada başarısız olmuş zaten. Savaş sürecinde bir başarısızlığı yoktur. Yine de diğer seçeneklerimize de bakalım. Rusya'nın Karadeniz hakimiyetinin zayıfladığının, buradan böyle bir şey çıkarmamız mümkün mü arkadaşlar? Değil, çünkü bunun hakkında bir bilgi verilmemiş. Rusya'nın sıcak denizlere inme amacına ulaştığının, hayır tabii ki arkadaşlar. Rusya'nın Osmanlı Devleti'nin siyasi üstünlüğünü kabul ettiğinin, aksine arkadaşlar siyasi olarak Osmanlı Devleti gördüğünüz gibi anlaşmadan dolayı çok iyi bir yaptırımda bulunamamış. Rusya o yüzden Osmanlı'nın siyasi üstünlüğünü tabii ki kabul etmeyecektir. Osmanlı Devleti ile Rusya arasındaki sorunların tamamen çözümlendiğine zaten ulaşmamız mümkün değildir. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı olacaktır. Bu durumun aşağıdakilerden hangisi üzerinde etkili olabileceği söylenebilir? Osmanlı Devleti Pasarofça Antlaşması'yla Avrupa ile Balkanlar arasında kapı durumunda olan Belgrad'ı Avusturya'ya bırakmıştır. Peki arkadaşlar bakalım şıklarımıza. Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile işbirliği yapmasına hayır arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarının güvenliğinin tehlikeye düşmesine. Bakın arkadaşlar, Belgrad'ın konumu nasıl bir konummuş? Avrupa ile Balkanlar arasında bir kapı gibiymiş. E, o kapıyı açık bırakırsanız ne olur? Balkan topraklarını Avrupa devletleri ele geçirebilir değil mi? O zaman Balkan topraklarının güvenliği tehlikeye düşmüş olmaz mı? Tabii ki olur. Diğer seçeneklerimize de bakalım. Bölgedeki güçler dengesinin Osmanlı lehine değişmesinde hayır tabii ki arkadaşlar, aksine aleyhine olacak.
Osmanlı toprak bütünlüğünün Avrupalı devletler tarafından güvence altına alınmasında değil, Avrupalı devletler tarafından tehlikeye girmesi aslında arkadaşlar. Güvence tabii ki olmayacak. Avusturya'nın Balkanlardaki milliyetçi isyanları desteklemesinde. Arkadaşlar burada bahsedilen aslında Belgrad'ın önemi, Belgrad'ın kaybedilişi. O yüzden E şıkkına da ulaşmamız mümkün değil. Çünkü devamında neler yaşandığı hakkında bir bilgimiz yok. Bu sebeplerle doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu bilgilere bakılarak Rusların izlediği politikalarla ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir? Rusya ikinci Katerina'nın çabalarıyla bin yedi yüz seksen üçte Kırım'ı kendi topraklarına katmıştır. Rus işgalini takip eden yıllarda Rus Çarlığı Kırım'da Tatarların kültürel ilişkilerini yansıtan maddi değerlerini yok etmeye yönelik faaliyetlere başlamıştır. Öncelikle Türkçenin izlerini taşıyan yer adları değiştirilerek buraların antik çağlardaki yer isimleri kullanılmaya başlamıştır. Rus hükümeti Tatarların Hristiyanlaştırılmasına çalışmıştır. Peki arkadaşlar, bakalım öncüllerimize. Kırım halkını asimile etmeye çalıştığını görüyor muyuz? Tabii ki arkadaşlar. Çünkü özellikle kültürel ilişkilerini yansıtan maddi değerlerini yok etmeye çalışmış, onları din değiştirmeye zorlamışlar arkadaşlar. Dolayısıyla bu durum tabii ki asimile etmeye yöneliktir. Bu yüzden doğru. Kırım'da kültürel bir işgal hareketine giriştiği tabii ki arkadaşlar. Çünkü özellikle zaten kültürel olarak maddi değerlerini yok etme faaliyetlerine başlamış olmaları, Türkçenin izlerini taşıyan yer adlarını değiştirmeleri tabii ki kültürel bir işgal hareketidir. Bu yüzden ikinci öncülde doğru olur. Kırım'ı ekonomik yönden kalkındırmak istediği, arkadaşlar paragrafta yaptığı herhangi bir ekonomi çalışmasından bahsedilmiş miydi? Hayır. Bu yüzden tabii ki üçüncü öncülden bahsedemiyoruz. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olur. Buna göre on sekizinci yüzyılda Osmanlı Devleti'nin Akdeniz çevresinde egemen bir güç olduğu düşünülürse İngiltere-Osmanlı ilişkilerinde unsurlarından hangilerinin etkili olması beklenebilir? Benim ülkem dünyanın ve Avrupa'nın büyük imparatorluklarından biridir. Güçlü donanmamız ve diplomasiden anlayan politikacılarımız sayesinde üzerinde güneş batmayan bir imparatorluk kurmaya çalışıyorum. Eğer Ruslar sıcak denizlere iner ve Fransızlar Akdeniz ve Mısır'da hakimiyet kurarsa sömürgelerime zarar verebilirler. Peki arkadaşlar, bakalım. Yani İngiltere Fransa'nın ve Rusya'nın güçlenmesini hiçbir şekilde istemiyor. Dolayısıyla Osmanlı Devleti ile arasını iyi tutacak olabilir, değil mi? Osmanlı ile arasını iyi tutacak ki Rusya ve e, Fransa sıcak denizlerde etkin olmasınlar, Akdeniz'de etkin olmasınlar arkadaşlar. O zaman Osmanlı ve İngiltere işbirliği yapar mı? Yapar. Çatışma yaşar mı? Hayır. Çünkü İngiltere Osmanlı Devleti'nin varlığını devam ettirmesini istiyor. İttifak kurar mı? Tabii ki kurar. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkı olacaktır.
Buna göre Avusturya'nın bu politikasında Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki özelliklerden hangisinin belirleyici olduğu savunulabilir? Ülkem çok uluslu yapıya sahiptir. Bu yüzden milliyetçilik akımından endişe duyuyorum. Prusya ülkemle Alman Birliği için mücadele ediyor. Rusların ve Fransızların milliyetçi propagandaları beni rahatsız ediyor. Rusların Slav ırkının birliğini savunarak Balkanlarda yayılma politikası izlemesi karşısında devletim Ziştovi Antlaşması'ndan sonra benzer kaygılara sahip olan Osmanlı Devleti ile barış politikası izlemeye karar verdi. Peki arkadaşlar, o zaman Avusturya çok uluslu olduğundan dolayı benzer kaygılara sahip olan Osmanlı Devleti ile barış imzalamaya karar verdiyse Osmanlı Devleti'nin çok uluslu olduğunu düşünüyor. Zaten de öyle ve bu yüzden de Osmanlı ile barış yapmak istiyor. Peki Osmanlı'nın hangi özelliği onların barış yapmasında etkili olmuş? Etnik yapısı değil mi arkadaşlar? Yani çok uluslu olması. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu duruma Küçük Kaynarca Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi doğrudan kanıt olarak gösterilebilir? Küçük Kaynarca Antlaşması ile Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyeti sarsılmıştır. Arkadaşlar, Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyetinin sarsılması için Karadeniz'e kıyısı olan bir bölgeyi kaybetmesi gerekir değil mi? Bu yüzden bu bölge hangisi olacak? Tabii ki Kırım olacak. Kırım'a bağımsızlık verilecek ve Kırım hanları sadece dini açıdan Osmanlı halifesine bağlı kalacaktır maddesiyle Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyeti sarsılmış olacaktır arkadaşlar. Çünkü Kırım artık bağımsızdır. Karadeniz tamamıyla bir Türk gölü olmayacaktır. Yani Osmanlı Devleti'ne ait olan bir deniz olmayacaktır. Başka devletin de kıyısı olan bir deniz haline geldiği için Osmanlı Devleti'nin Karadeniz hakimiyeti sarsılacaktır. Diğer seçenekler arkadaşlar bu duruma tabii ki doğrudan bir kanıt değildir. Bu yüzden cevabımız A şıkkı olur. Bu bilgilere dayanarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? on sekizinci yüzyılda Kırım'a hakim olmak isteyen Rusya, bin yedi yüz yetmiş dört Küçük Kaynarca Antlaşması ile Kırım'a bağımsızlık verdirmiştir. bin yedi yüz yetmiş dokuz Aynalı Kavak Tenkihnamesi ile Kırım'a Rus yanlısı bir yönetici seçtirmiştir. bin yedi yüz doksan iki Yaş Antlaşması ile de Kırım'ın kendisine ait olduğunu Osmanlı Devleti'ne kabul ettirmiştir. Peki arkadaşlar, bakalım şıklarımıza. Rusya yayılmacı politikalarını uygulama alanı bulmuştur diyebilir miyiz arkadaşlar? Tabii ki diyebiliriz. Çünkü zaten Rusya Kırım'a en başından beri hakim olarak Karadeniz'e ilerlemek istiyordu. Arkadaşlar farkındaysanız buna ulaşmıştır diyebiliyoruz. Osmanlı Devleti Rus isteklerine engel olamamıştır. Evet arkadaşlar, çünkü Küçük Kaynarca Antlaşması'yla bağımsızlıklarını verdikten sonra Kırım'a Rus isteklerinden dolayı gerçekleşen bir durum arkadaşlar. Osmanlı Devleti'nin isteklere engel olamadığını söylememiz mümkün olacaktır.
Kırım'ın özerk statüsü korunmuştur. Arkadaşlar Kırım bağımsızlığını kazanmış. Ardından Kırım'a Rus yanlısı bir yönetici seçilmiş. Sonra da e, Yaş Anlaşması ile de Kırım'ı kendisine bağlamış Rusya. Dolayısıyla özerk statüsünü korumuştur diyemiyoruz. Rusya'nın egemenlik alanı genişlemiş mi? Tabii ki arkadaşlar Kırım'ı kendi e, toprakları olarak kabul etmiş. Rusya sıcak denizlere inme politikasında önemli bir başarı elde etmiştir. Evet arkadaşlar, sorunun başında da bahsettiğimiz gibi Karadeniz'e inme fırsatı bulmuş olacak. Bu sebeplerle doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Rusya'nın bu faaliyetinin amaçlarından hangilerine yönelik olduğu savunulabilir? Rusya bin yedi yüz yetmişte Çeşme'de demirlenmiş olan Osmanlı donanmasını yakmıştır. Arkadaşlar denizlerdeki Osmanlı varlığını zayıflatmak istiyor elbette çünkü donanmayı yakmış. Doğru. Yunan isyanına destek verme. Arkadaşlar Yunanlar e, milliyetçilik akımıyla birlikte ayaklanmaya başlayacaklar. Milliyetçilik ne zaman ortaya çıkacak? bin yedi yüz seksen dokuz Fransız İhtilali'nden sonra. Dolayısıyla bu tarihlerde zaten bir isyandan bahsetmemiz mümkün değil. Osmanlı yönetimini zor durumda bırakma tabii ki olur arkadaşlar çünkü bir donanma yakılmış. Bu sebeplerle doğru cevabımız bir ve üç yani D şıkkı olacaktır. Bu hakkın Rusya'ya aşağıdaki faydalardan hangisini sağladığı ileri sürülebilir? Osmanlı Devleti Küçük Kaynarca Anlaşması'yla Rusya'ya da kapitülasyonlardan yararlanma hakkı tanımıştır. Arkadaşlar bu kapitülasyonlar daha çok ticari alanda karşımıza gelir. Ticari ayrıcalıklardır diyebiliriz. Bakalım buna göre şıklarımıza. Rusya'nın İstanbul'da ilk kez diplomatik faaliyetlere başlaması ticari bir durum değildir arkadaşlar. Rusya'nın Karadeniz'de kalıcı olarak üs edinmesi de yine arkadaşlar ticari bir durum değildir. Rusya'da ihracata yönelik üretimin artması ise tabii ki ticari bir durumdur. Yani dışarıya satış yapacaklar arkadaşlar. Rusların boğazlarda hakimiyet kurması ticari bir durum değildir. Rusya'nın Ortodoksları ileri sürerek Osmanlı iç işlerine karışması da yine kapitülasyonlarla alakalı bir durum olmayacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız C şıkkı olacaktır.